Anneciğim lütfen ölme, lütfen anneciğim. Annem, ah doktor geliyor, doktor.
<laughs> Ay ne oldu bana ya? Biraz kendimi kötü.
Merhaba. Sizler, sizi kızınız bayıldığınızı görmüş.
Hı hı.
Şimdi size lütfen bir kolunuzu getirebilir misiniz?
Olmaz. İstemiyorum bunu.
Ölebilirsiniz. Bakın ameliyatı giymeniz, giyeceksiniz.
Tamam.
Ameliyat iyi, inşallah iyi geçer.
Ay, ay acıyor.
Tamam.
Ay.
Bitti hanımefendi. Şimdi kalbinizi ölçmem lazım. Bakayım şöyle bir geleyim. Hmm, bir bakayım şöyle. Kim hanımefendi? Kalbiniz çok iyi durumda.
Hmm, birazdan uyanırım. Şu anda benim uyumam gerekiyor değil mi? Dinlenmem gerekiyor.
Kulağınıza da bakmam lazım. Hmm, iyi. Son bir tane de iğne yapmam lazım size. Şurubunuzu da için lütfen. Ah saat geç oldu. Saat, saat şu an on iki.
Hmm, kızım nerede?
Kızınız mı? Şu an doktor doktor amcanın yanında. Doktora da siz şu an arkadaşları arkadaşları gelmiş. Onun arkadaşlarına arkadaşları onu üz, üz, üzülmemesini söylüyor. Arkadaşlarıyla sohbet ediyor.
Hmm, tamam.
Ona değil.